diyor ya, çıplak elleriyle o tanklara direndiler. Yalnızca bugün Şehitler Köprüsü diye yayınlanan Boğaziçi Köprüsü üzerinde yaşananlar, bak yaşananlar dünyada ibret-i alem olarak gösterilir demokrasi için. Ama ne oldu? Türkiye'de o akşam sokağa çıkanlar aşağılandı. Ben hala unutmuyorum ve haladan tepkimi veriyorum. Tiyatro diyenler, o sokağa çıkanlara aptal diyenler, küfredenler, hakaret edenler bir gün bitmedi ki. Yıllardır devam ediyor. Yıllardır devam ediyor. Ben bu çifte standartlara, siz şey mi zannediyorsunuz? Yalnızca demokrasi hukukun karşısındadır. Yo, adalet duygunuzun, vicdan duygunuzu nereye koyacaksınız? O gece 5 milyona yakın insan sokağa çıktı. 5 milyona yakın insan sokağa çıktı. Önemli şehirlerde direndiler. Darbenin olduğu şehirlerde 5 milyon insan sokağa çıktı. Üzerlerine tanklar geldi. Üzerlerinden tanklar geçti. Bir tanesi de geri atmadı. Siz o adamların yaptıkları direnişle dalga geçtiniz. Bugün de şey bekliyorsunuz. Bugün de anlayış bekliyorsunuz. Arkadaşlar size hiç kimse bize anlayış gösterin demedi. O gün sokağa çıkanlar bizi takdir edin falan demedi. Ama o gün sokağa çıkanlarla dalga geçme hakkında size kimse vermedi.
Kuşkusuz öyle.
Dediniz mi kardeşim birinizde? Allah rızası için dediniz mi? Ne yapıyorsunuz kardeşim ya?
Aynen.
Tayyip Erdoğan'ı korumuş olmaları, demokrasiyi korumamış olmaları gelmiyor mu demediniz mi? O gün CHP'den birisi olsaydı biz şey mi diyecektik? Ya bırakın arkadaşlar, ben CHP için sokağa çıkmayacağım mı diyecektim. Ben demokrasiyi CHP'ye mi tutturdum? AK Parti'ye mi tutturdum? Şimdi geldiğimiz yer burası arkadaşlar. Hani herkes çifte standarttan bahsediyor ya. Ben uzağa gitmeyeceğim. 28 Şubat'lara falan gitmeyeceğim. 12 Eylül'lere falan gitmeyeceğim ya. 15 Temmuz. Bundan çok erken 2016. 9 sene önce. Hala insanlar acıları var ya. Anlatılmayan hikayeler var diyorum. Bak, anlatılmayan hikayeler var. Peki siz o zaman niye bu kadar sessizdiniz? Siz o zaman niye bu kadar insanlarla ilgili şey yaptınız? Ve o insanlar o gün sokağa çıktıklarında ellerinde hiçbir şey de yoktu. Ben çok sahne hatırlıyorum. Elinde silahla dayanmış insanın kafasına dayarken yalvarışını hatırlıyorum. Oğlum etme, eyleme, sen bizim askerimizsin diye çok kişinin elinden silah aldıklarını biliyorum ben.